Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Saçımı başımı yaptım. Vallahi bugün enerjim yerinde. Dün video çekmedim. Dün bir günlük aradan sonra geldim. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben dün baş ağrısıyla bir gün geçirdim. Hem böyle o da beni etkiledi, modumu düşürdü. Günlük işlerimi yaptım. Akşam işte yemeğimizi ye, çayımızı iç. Dün hiç video çekmedim yani. Bir ara hatta şeye gidecektik. Rıza erken gelmişti. Kozlu sahile doğru gidecektik. Yürüyüş yapalım dedik iftara kadar. Ay dedim yok bugün çıkasım yok Rıza dedim. Öyle arkadaşlar oluyor bazen işte Ramazan, oruç, ne bileyim insanın bazen modu olmuyor, keyfi olmuyor. Bir şeye giremiyorsun yani, video moduna da giremedim dün. Hiç başlatmadım. Zaten artık öyle olduğu zaman ara veriyorum. Hiç kendimi zorlamıyorum. Size de böyle hani pozitif geleyim diye. Bugün iyiyim bakın. Saçım başımı da yaptım dedim. Enerjim iyice gelsin. 29 derece bugün burası. Gerçekten tam yaz gelmiş. Nisan ayında bilmiyorum daha da soğuk olur mu? Ama böyle gitsin inşallah.
Hiç yağmur yağmadı.
Duru mumu yakmışsın. Ben de şimdi fark ediyorum ha videoda. Mumu yak. <laughs> Mumu yakmışım. Neyse. Rıza birazdan gelecek. Saat 4'ü geçti. Çıkarım ben de. Biraz dolaşacağım. Bir şeyler bakarım. Gelirken de pidemi alır gelirim. Akşam da şöyle bir fırına hazır pizza istiyor.
Anne hazır bize.
Evet tamam onu ama gelirken, şimdi değil. Gelince de bir ılık kek yapasım var. Ramazan girdi geri, hatta öncesinde de yani ılık kek yapmadım. En son ne zaman yaptım? Şu ılık ılık bir çayın yanına kek yaparız. Onun acelesi yok.
En son kışın yapmıştım.
Geldikten sonra. Yok yok o kadar da değil. Ramazan'dan önce yapmıştım ama hatırlamıyorum. Yumurta çıkartayım hatta gitmeden. Yemeklerimi yaptım. Evimi de toparladım. Çamaşır vardı, onları da hallettim. Dedim Elif giyin. Şöyle azıcık tipine de bir çeki düzen ver. Saçlarım çok kabarıktı. Göz altlarım şey olmuş sadece işte biraz dünkü o baş ağrısından.
Anne. Arkadaşlara söyle kanalımıza abone olsun hiç olmadı.
Aboneler aboneler bayağıdır demiyordum. Neyse. Böyle yani. İnşallah siz de iyisinizdir dediğim gibi. Çarşılarda buluşalım. Hatta yürüme ineyim. Rıza'yı arayayım bakayım neredeymiş, kaç dakikaya geliyor. Demin konuştuk ama ya şu yukarıdan ya bu sahil tarafından yürüme geze geze gidelim çarşıya. Hiç dolmuşa binmeyelim. Saçımı yarım topladım. Baktım taç kafama ağrı yapacak. Gözlüğü de alayım dedim. Neyse şu kırmızı çantamı taktım. Bunun diyorum siyahını da alayım Elsiva'dan. Hani geçen siyah çanta arıyordum ya. Gene en iyi ideal bu ya. Baktım baktım o gün karar veremedim. Eğer bugün varsa bir bakayım ona tekrar. Bunu geçen sene hem de var ya 290 lira mıydı? 249 lira mıydı? Öyle bir şeydi yani, fiyatı da iyiydi. Şimdi tabii 300'ü geçmiştir de. Öyle. Hadi gidelim bakalım, Rıza gelmek üzere. Bu güzel havada yürümez miyim? Tabii ki yürürüm. Vallahi mis gibi. Yine bu soğuk su tarafından yürüyeceğim. Geldim sayılır zaten. Ama çok sıcakmış ya. Hakikaten aşırı sıcak bugün.
Çarşıya iner inmez tabii ki önce bir buraya bakayım. Bak o gün şunlar yoktu. Sürekli yeni ürün getiriyor burası. 180 TL. Çok güzel fırfırlı fırfırlı kotlar getirmiş gene. Buradan bir iki tane kot aldım ben. Çok güzel oluyor. Şu var mıydı? Bak bunu hatırlayamadım. 149. Çok da güzel kumaşı. Şöyle etek bana yakışır mı ki ya? Aslında güzel olur ya. Önden yırtmaçlı ne kadarmış? Hiç böyle giymiyorum ama bir ara deneyim olmadı. Hemen fiyatına bakayım. 329, siyahı da var. Benim üstümdeki body'nin kalpsiz olanı. Bak bu da güzel. 130. Bir de bu renk bir şey olabilir. Azra da giyiyor, ben de. Valla benimkileri o giyiyor. Bugün siyahı ben giydim de. O da giyiyor. Beraber giyiyoruz. Şu terliklerden buraya da gelmiş. Bakalım. Kremi siyahı var. 349. Bak bunlardan alacağım bir tane. Hoşuma gidiyor bunlar. Beyazı da var. Değişik değişik etekler gelmiş. Ya böyle şalvar etek gibi. Yani kesimi bir değişik. <laughs> Ama kumaşları harika. Ay bak etek demek ki bu sene çok görüyorum. 499 TL. Şöyle çantalar gelmiş keten. 299, 395 lira. Çok güzel böyle kemerli keten pantolonlar. Bu da siyahı ve bej rengi de var. Bak bunlar da güzel. Şöyle taşlı tuşlu balık elbise de getirmiş. Valla kardeşimin düğününe bile alınır yani. Ay çok güzel olur ha, baksanıza. Omuzları falan. Böyle modeller bana yakışıyor ama 650 lira. Balık elbise. Ay bak kısasını da getirmiş. Uzunu da çok güzel. Belki bir iki çeşit daha gelir düğüne kadar. Düğünde şöyle şık bir görümce oluruz yani. Neyse buradan çıkayım. Şu çarık ayakkabıya gideyim. Bakayım babetler gelmiş mi? Bir babet bakalım sizle.
Ne bileyim abi.
Şunlar gelmiş şimdi. Evet değil mi? Geçen yoktu. 450 mi? Ne güzel değişik. Bir de şunlar. Bir de şunlar çok tatlı fiyonklu. Şöyle var. Babette. Şunlar var. Şu güzelmiş. Şundan denesem mi? <clears throat> 38 giyiyorum. Evet. Evet çok tatlı. Çantayla ay ne kadar güzel. Çanta ne kadar? Ay çok güzelmiş ikisi. Tam bayramlık. <laughs> Yıkmadan şöyle koyayım.
Şöyle bir de kalın tabanlılar var. Bunlar da 700. Bu da güzel. Bir tane de şundan deneyeyim ben.
Kaç numara?
O da 38. Kalıbı ama nasıl? Büyük diyorsanız.
Onda 8'in kalmadı. Şunda var.
Şunda mı?
Evet. Bu da aynısı, sadece ufak bir taban farkı var.
Aynı, aynen şeyi farklı. Şunu bir deneyeyim ben. Bu kaçmış? Bu 37. Kalıbı büyük dedin.
37 ama size onun kalıbı aşırı farklı.
Tamam. Tamam, bakacağım şimdi hemen. Şu bordolar çok güzelmiş. Bakın çantasıyla takım siyahı, kremi. Çok minnoş ayakkabılar. Şimdi o kremi deneyeceğim de. Bunun da numaraları gelecekmiş. Ay düşürdüm. Çantalar da çok güzel. Şunu deneyeyim ben.
Normal çıkma olayı olmaz. Babet gibi değil.
Değişikmiş.
Evet, farklı bir ayakkabı gerçekten.
Aynen. Aynen. Bir de şunu denedim.
Siyah ince çoraplardan.
Sadece çorap seçimi yanlış. O da benim kendi çorabım. Bu da güzel, kibar. Bu şeylerle, kalem pantolonlarla falan. Bu 700 müydü?
Evet, 700 TL.
700. Bunu beğendim. 38'de tam oldu.
Hı hı.
Yani.
Başka ne vardı beğendiğiniz?
Şöyle ışıkta beğendiğim başka.
Şeylerden, topuklulardan denemek istediğiniz var mı şu gruplardan?
Topuklu giyemiyorum ki. Yine bu işimi görür de bu kalem pantolonlarla giyeyim diye.
Kullanmıyor musunuz? Tabii tabii. Kullanılabilir kalem pantolonlar.
Aynen.
Klasik giyimle özellikle yakışıyor.
Ha, yok bu çok güzelmiş.
Şu ayakkabıyı da tavsiye ederim ama size.
Bunu mu?
Evet.
Bunu da. Ay, çok tatlı ama bilemedim.
Çok tatlı bir ayakkabı. Kalıbı falan da müthiş. 700 TL.
Bunun bir de kremi var değil mi?
Evet.
Kremin
O kalın taban.
ama siyah her şeyle olur. Şu çantayı da çok beğendim ya.
Efendim
O çanta da çok güzel. Şunu aldım arkadaşlar. Bu burada kalacak da dönüşte alacağım. Bu rahat da hem. Kremini denemedim. Siyah aldım. Şöyle Devrez'den kahve çektirdim. O kadar güzel kokuyor ki yiyeceğim vallahi çıkarıp. Arkadaşımın dükkanına gidiyorum, Çağla'ya. <laughs> Çağlacığımın yanına epeydir uğramadım. Yeni bir şeyler getirmiş bakalım. Takı dükkanı var burada uzun çarşıda. Çağla'nın oraya geldim. Şu saç sosislerine bakmak için bunları yeni getirdi. Kalmamış bile, bu kadar kalmış. Bir tane saç sosisi alacağım arkadaşımdan. Böyle ısısız dalgalı saç şekillendirme. Öyle yine yeni ürünler var vallahi, bir sürü kelepçeler. Çağla'nın zaten ay harika ya bak. Bak şunlar falan ne tatlı. Yine bunlar. Şurada şu grup var. Yine vallahi güzel şeyler var. Şundan bir tane alacağım da. Şu çok güzelmiş. Şunu beğendim kolyelerden. Bakın şöyle. Tişörtlerle çok güzel oluyor. Çok güzel kolyeler var. Yine yoncalar var. Şöyle harf kolyeler. Başka.
Direkt posta özellikle Ingeniko diye not alırsın.
Şunlar var. Yine böyle büyük harfler bakın. Ay çok güzel.
Baksanıza şunlara.
Evet. Çok güzel bir şey Numara Ben size model atarım.
Şöyle bir sürü taç getirmiş bakın, taç modelleri. Yine uzun çarşıda Çağla'ya uğradığınızda bakarsınız.
Tamam.
Küpe grubu zaten. Olay yani. Gerçi pırpır ediyor. Ha, şöyle yapayım. Gözlük bu kadar vardı mı hayatım şimdi?
Gelecek, evet.
Gelecek mi? Gözlük grubu da getirecekmiş. Böyle hepsi çok güzel. Sosisler bitiyor dedin ha. O kadar kalmış.
O kadar kaldı ama gelecek sosisler.
Ha? Gelecek değil mi? Tamam. Bir deneyelim bakalım. Isı zarar veriyor ya.
Evet.
Seviyorum ben de dalga. Görünce hemen dedim.
Aslında hangi kek sardığında aynı şeyi veriyor.
Aynen videosunu izledim. Bakalım. Yapabilirim inşallah. Becerebilirim. <laughs> Bu kadar Çağlacığımla Demirci Çarşısı'na geldik. Arkadaşı dükkan açmış. Oraya bakacağız. Şimdi Demirci Çarşısı'nda 3. katta bu Herbalife'ın yanında arkadaşlar. Yade diye. Yade Bags. Çanta, ithal çantalar da getiriyor. Çok güzel ürünler var. İçeriği de çekeceğim. Demirci Çarşısı'na geldiğinizde bulabilirsiniz. Hemen böyle 3. katta dediğim gibi. Bu ithal grubu çekeyim sizlere. Kaliteleri zaten yakından anlarsınız geldiğinizde. Kaliteleri çok güzel. Şöyle göstereyim. Instagram sayfası da var zaten, bırakacağım sizlere. Bu da çok güzel. Çağla bak.
Evet.
Bu da güzel.
Ben de artık Eda'nın çantalarından doldu evde gerçekten.
O da çok güzel bir de.
Çok seviyorum. Bir şey olmuyor şeyleri çok kaliteli.
Bak.
Genelde A kalite aldım değil mi ben? Çoğunu. Evet.
Şunlar da çok kullanışlı oluyor.
Bir son.
Sen düz aldın şöyle.
O düz hiçbir şeyim yok çünkü.
Ay çok güzel hepsi.
Benim aldıklarımdan kalmadı mı Eda puflarda? Ha şurada.
Bak.
Var aşkım.
Şu.
Küçükler var.
Bunu her şeyle kullan.
Ya şu makyaj şeyi var.
Bunlar çok güzel. Ya anne, özellikle anne olanlar için.
Evet.
Makyaj çantası.
Ben her şeyi dolduruyorum içine.
Bak çok güzel. Bordosu da var. Siyahı var.
Kadife çantalar çok güzel oluyor.
Evet. Şöyle ben hepsini çektim. Hepsi güzel zaten.
Zara muadilleri.
Çok güzel. Bu kremi güzel mi? Siyahı da var bakın.
Siyahı da şurada.
Derisi çok güzelmiş.
Artık Eda sana şey yapar.
Bakın arkadaşımın saçlarına seyran tokasıyla Çağla'nın. <laughs> Çok güzel olmuş. Getireceğim renklerini değil mi?
Evet evet. Bunun bu renginden gelecek. Diğer renkleri de gelecek.
Tamam. Çağla getirecekmiş. Siyahı ve goldu var dedin.
Pembesi var bir de. Bu renk tükendi ama bu renk gelecek tekrardan.
Pembesi var. Ay bak çok güzel. Şimdi biz Demirci Çarşısı'ndan çıkıyoruz. Arkadaşımızın dükkanı çok güzeldi. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Amin inşallah.
Allah bol bereketli kazançlar versin. Bugün bütün arkadaşlarımın dükkanlarını gezdim. Hepsi yeni ürünler getirmiş. Hepsi güvendiğimiz, sevdiğimiz esnaf arkadaşlarımız. Zaten gittikçe çekiyorum. Şimdi sahile geldim. Bir tur atacağım. Ondan sonra eve giderim. O kadar güzel ki şurada biraz yürümek istedim. Saat de 6'ya geldi zaten. Yavaş yavaş giderim. Herkes tadını çıkartıyor valla. O kadar kalabalık ki oturanlar.
Oh mis gibi deniz. Şöyle göstereyim. Oh mis gibi yürüyüşümü de yaptım. Artık gidebilirim. Valla o kadar iyi geliyor ki kulaklığı takıyorum. Müziğimi de açıyorum şurada. Baştan başa sahili bir tur atsanız çok iyi geliyor. Enerji modum yerine geldi valla gerçekten. Şöyle gidelim üst yoldan. Artık eve geçiyorum da çarıktan ayakkabımı alayım. Ayakkabıyı oraya bırakmıştım da geçerken alırım diye. Hemen Aksu'nun yanında zaten bu arada. Dolmuştan indim şimdi, siteye binmiştim de paşalara gireceğim, meyve alacağım. Meyvamız yoktu. Beslenmeye de koyuyorum ya, lazım oluyor. Çilek ne kadarmış? 89. Magnolia yapsak aslında yine. Portakal. Biraz portakal alayım. 27,5 alalım. O kadar çok alıyoruz ki. Muz dayanmıyor. Şunu alacağım. Biraz da portakal koyalım. Nihayet <laughs> eve gelebildim. Paşalardan meyve diye girdim. Aldım yine bir şeyler. Of, yoruldum, acıktım. Acayip karnım aç. Kahve var ya. Ay mis gibi kokuyor. Akşam hemen duble bir kahve taze taze. Bak.
Anne.
Ay, çok güzel kokuyor. Şurada dursun da. Efendim anneciğim.
Şu sen ne ye?
Ben ne yiyeceğim? Yemeklerden yiyeceğim. Ne yiyeyim?
Ben
Ha, kızlara pizza aldım da sen ne yiyeceksin diyor. Sizin pizzadan yemeyeceğim ben. Ben yemek yiyeceğim. Açım çünkü.
pizza çok güzel.
Saat geliyor. Bayağı oldu yani. Şu poşetleri atalım. Makarna aldım bir iki paket. Salçam bitmişti.
Anne iftar vakti yavaş yavaş geliyor.
Bu Tukaş'tan aldım. Portakal, muz, biraz salatalık aldım yine. Süt aldım, yoğurt aldım. Bir de şu içeceği taktılar. Narlı Uludağ'ın narlı meyvelim yazıyor. Bakın bunu deneyin. Buna taktılar. Öyle yani. Üstüm başımı değiştireyim. Mutfağa gireceğim. Bir çoban salata bir şey yapalım. Kızların pizzasını da fırına süreceğim. Evet, bunlar da kendime aldıklarım. Ayakkabılar çok rahattı. Yumuşacık bir derisi vardı.
Yani böyle bir şey istiyordum. Havuç pantolonların, kumaş pantolonların altına böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Ben hep spor giyiyorum. Artık yani yağmur da yağsa, kar da yağsa <laughs> yani yaz kış spor ayakkabı giyiyorum. Ayağım çok alıştı. Ama böyle bir şeylere de hani lazım, ihtiyaç oluyor bazen. Özel günlerde de ya da böyle artık günlük hayatta kotların altına bile giyiyorlar. Darpaça kotların altına. 700 TL'ydi. Beğenmişken bunu aldım. Rahattı yani, her ayakkabıyı giyemiyorum. Çağla'dan da bu saç sosisini aldım. Bunu birlikte deneriz. Nemli saça, yani banyodan sonra saç iyice ıslaklığı gidip nemli olunca bu sosisi kafamıza saracağız. Bir gece uyuyacağız. Tokaları da var şöyle. Çok reels videolarını görüyorum Instagram'da, böyle dalgalı saçlar ısıya maruz kalmadan. Bunu açıkçası denemek istiyordum. Onu da Çağla'dan aldım hazır gelmişken. Şimdi tekrar getirecekmiş. Kalmamış hatta, çok az kalmış. Deneriz yani beraber bakalım. Bunları ayakkabılığa koyayım. Kutusuyla koyayım hatta. Üstümü değiştireyim. Doğru mutfağa. Salatamı yaptım. Kızların pizza da pişti. Yeni çıkardım fırından. Şimdi biz balkonda yemeğimizi yiyeceğiz. Zaten ezana da bir 6 dakika falan var sanırım. Karnımızı doyurduğumuza göre fırına keki atabilirim. Yumurtaları çıkartmıştım ben zaten önceden. Bu baton borcamım var ya, buna göre yapacağım. 2 yumurtadan malzemelerimi ayarladım. Ay böyle bir ağırlık çöktü aslında da dizi izlerken iyi olur çayla. Çay çökene kadar bu da pişer. Bahar var bu akşam. Bahar'a bakacağız. Kek hamurlarım hazır arkadaşlar. Biraz böldüm. Ona da kakao koydum. İçine hiçbir şey koymayacağım da üzerine birazcık damla çikolata bırakırım. Fırını çalıştırdım. Kekim de hazır. Böyle sırasıyla koydum zaten karışımlardan. Hemen bulaşıklarımı da toparladım. Kekimiz fırında. Bu da pişsin bakalım. Evet, dizimiz başlıyor hanımlar. Saat oldu 9. Keki çıkartacağım. 5 dakikası var kekin. Hemen şöyle gözlüklerimi de taktım. <laughs> Şuraya bakıyorum. <laughs> Gözüm kaydı. Kek bir güzel koktu, bir güzel koktu. Gideyim alayım onu fırından. Keki çıkardım. Ay ne güzel kabarmış, ne güzel kabarmış. Ellerime sağlık. Şimdi birazdan da tabağıma alırım, servis tabağıma. Güzel keseriz sizle. Çay da çökmüştür herhalde. Ay çok tatlısın sen. Kız vallahi yemeyeceğim diyorum. Her gün yeni kararlar alıyorum ama. Neyse, kaç zamandır dolu dolu tatlılar yemedim ben. Biraz bir dilim yerim bundan çayla. Kekimi koydum tabağa. Bakınız. Ay sen ne minnoş oldun böyle. Neyse, çayları dolduracağım. Keki keseceğiz. Ne nerede? Bardak. Heh, ben şundan alayım.
Kıymatlıyız, çok tatlıyız. Çünkü biz Zonguldaklıyız. Plakamız 67. Manda yoğurt kaymaklıyız. Manda yoğurdu bilir misiniz? Zonguldaklılar bilirler. Annem aklıma geldi. Annem bana hamileyken son ayında manda yoğurdu yemiş, tamam mı? Tam 10 gün geç doğurmuş beni. Vallahi kız. Resmen 9 ay 10 günlük doğmuşum. Sonra demişler ki tekrar manda yoğurdu ye, sancılanırsın. Tekrar manda yoğurdu yedirmişler ona köyde. O gece sancılanmış. Burada devlet hastanesinde Elif doğmuş. 89'da. <laughs> O geldi şimdi aklıma manda yoğurdu deyince. He. Kıymatlıyız, çok tatlıyız. Çünkü biz Zonguldaklıyız. Plakamız 67. Manda yoğurt kaymaklıyız. Kıymatlıyız, çok tatlıyız. Çünkü biz Zonguldaklıyız. Plakamız 67. Manda yoğurt. Neslihan da Kıbrıs tatlısı yapmış bu akşam. <laughs> Şimdi bana video attı, çok güzel olmuş kıvamı diye. Oh dedim, götür Neslihan. Çok güzel görünüyor dedim, afiyet olsun. Ben de şimdi dedim kekimi yiyeceğim. Yiyelim anası satayım. Vallahi billahi. Eksiğimiz var, fazlamız yok gerçek. Ay baksana ama şuna. Duru, vereyim mi sana da hemen? Ay bakın ablaları. Ramazan girdi, unuttuk kek yapmayı ya. İyi oldu vallahi billahi. Çayı da dolduralım. Durucum şimdi istemedi, hayret. Vereceğim ben ona. Herkes farklı bardakta içiyor bizim evde. Gerçekten. Herkesin bir favorisi var. Rıza şu şokun fincanlarından vazgeçemiyor. Ben bunları da seviyorum. Bunlar Madame Coco'nun. Şuna biraz daha dem vereyim. Anneş, vereyim mi sana da bir dilim?
Evet.
Tamam. Ama bir şey demedin. Niye bağırarak söylüyorsun? Al onu sen. Ben babana keseyim. Azra yiyecek mi? Azra kek yemiyor. Azra kek sevmiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yavaş dur. Heh. Kayınpederim geldi şimdi. <laughs> Tatlı almış. Dedim baba ben de kek yaptıydım. İyi oldu. Ona da şimdi kek veririm. Dedi Elif birazını al. Bu bize fazla dedi. Şöyle birkaç tane alayım. Ne almış bakayım. Şanlıhan'dan almış. Oranın da güzel oluyor tatlıları. Şöyle burmayla baklava almış ha. Tabağa koyayım da gerisini vereyim ona. Allah kese dibi göstermesin. Hepsine inşallah. Yani birkaç tane alsam yeter. Kek de vereceğim ona dediğim gibi.
Babam gitti şimdi. Ben bir çay daha doldurdum. Bak Bahar nasıl anladı. Anca işte farkına vardı da. Neyse, bölüm çok güzel. Burada veda edeyim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Yarın görüşürüz inşallah.